Aa, bir tane video var.
Ne oldu?
Cyber bir eksendeki olaylar diyor, gel.
Oha dur.
2021 hedeflerimin başında uçaktan paraşütle atlamak ve Everest Dağı'na tırmanmak gibi kendimi zorlayacağım hedefler yer alıyordu. Yılın ilk günü
Arkadaşlar F5 atmayın bu arada. Twitch çökmüş yine. Yo, yayın açtım ya ben. O çökecek, o belli zaten. Drop da girmiyor ya herhangi bir şekilde. Olacak bir terslik olacak. Neden bugün Forza dedik, anladın mı? Bu Forza'yı dediğimiz zaman bu terslik olacak yani. Ondan dolayı şimdi bir F5 atmayın. Bizde bir sıkıntı yok şu an. Herhangi bir drop murop durumu da yok. F5 atarsanız gelmeyebilirsiniz. Şu kapıyı açayım ben de. Bir sıcakladım.
Lan sen ayak...
Nasıl lan, gördün mü kıvraklığı? Kıvraklığı geliştirdim ha.
Oğlum ne oldu böyle?
Öyle olur işte.
Exxen platformu açıldığında büyük hedefin baştan beri önümde durduğunu fark ettim. Everest'e tırmanmak gibi klişe ve kolay bir şey yapmak yerine bir gün boyunca Exxen'deki tüm programları izlersem insan ırkının sınırlarını zorlayıp geleceğe somut bir şey bırakabilirdim.
<laughs> Oy!
Sonuçta insanoğlunun amacı uzaya gidip yeni gezegenler keşfetmek değil, İnsanlığın
Oy, sertti, sertti.
amacı oturup olabildiğince çok içerik tüketmek. Ve evet dostlar, 24 saat boyunca Exxen'deki neredeyse her şeyi izledim.
Neye gülüyorsunuz ya? Herkes bu durumda olabilir. Üstelik Ömür'den ders notu dilenirken işte gülmüyorsunuz ama.
Acun Ilıcalı'nın kurduğu online film ve dizi platformu Exxen iki farklı üyelik paketine sahip. 10 liraya reklamlı, 20 liraya da reklamsız paketi alabiliyorsunuz. Exxen'e şu an masa üstünden Android ve Apple cihazlardan ulaşılıyor. Sitede platformu televizyondan kullanmak için bilgisayarınızla televizyonunuzu HDMI kablosuyla bağlayabilirsiniz
Nasıl yani?
Kanka ne nasıl yani? Bir ara Twitch nasıl girilmiyordu ya.
Oğlum ama tamam da bu yapılıyordur bu. Trolle mi yapıyorlar?
Yo, yapmıyor Acun abi.
Ha bildiğim böyle bir şey çıkıyormuş. Televizyonu nasıl izlerime basınca bilgisayarınızı HDMI kablosuyla televizyona bağlayın.
TV app'i. Ona.
yazıyor. Bir ara televizyon uygulamasının da geleceğini düşünüyorum.
Tabii kesin gelir ya.
Platformun arayüzü Netflix ve Blue TV'den çok farklı değil. Exxen'in yeni olduğu için bir takım eksiklikleri de mevcut. Normalde platform size 7 günlük ücretsiz bir deneme sürümü sunuyor. Ancak açılışta deneme üyeliğini iptal etme opsiyonu çoğu kullanıcıda gözükmüyordu. Bu özellik yavaş yavaş sunulmaya başlamış olsa da bu çok iyi bir ilk izlenim değil. Ayrıca Exxen benim bilgisayarımda biraz kasarak oynuyor. Bazen altta kendiliğinden İspanyolca altyazı beliriyor ve bunu kapamanın <laughs> hiçbir yolu olmuyor.
Sen küçükken acaba radyasyona falan mı maruz kaldın?
Ne bileyim, bu kadar negatif olmak için bir şey olmuş olması lazım. Ama
Exxen altyapısını ise tanıdığımız şirketlerin video altyapısını hazırlayan şu şirket hazırlamış. Peki içerikler nasıldı? Birazdan teker teker hepsine değineceğim.
İyi.
Ama maalesef Exxen'deki programların çoğu iyi değil. Platformun en izlenebilen içerikleri
SJ'yi niye atıyorsunuz ya? SJ'yi niye atıyor lan şey?
Aleyna ablam şaka yaptı ya.
<laughs>
belgeseller gibi ve konuşanlar.
Aleyna baba.
Exxen'in orijinal dizileri bir iki sürpriz dışında iyi değil. Dizilerin çoğu televizyon dizisi kafasıyla çekilmiş ve kötü senaryolara sahip. Bir iki dizinin senaryosu o kadar kötü ki dizi nasıl yapım aşamasına gelmiş diye düşünüyorsunuz.
Allah Allah.
Bu arada platformda diziler haftalık çıkacak ve şu an sadece ilk bölümler yayınlanmış durumda. Platformda Fenomenler adı altında YouTube ve Instagram fenomenlerinin yer aldığı bir kategori de var. Bu kategorideki çoğu programın neden bu platformda olduğunu anlayamıyoruz. YouTuber'lar Exxen'e getirdikleri içeriklerin üstüne hiçbir şey koymamış ve her şey üzücü bir şekilde çok ucuz duruyor. Ancak bu bölümde iyi şeyler de var. Alper Rende'nin Kaçış programı platformdaki dizilerin %90'ından daha iyi olmuş. En azından birileri programa emek harcamış gibi duruyor.
Aa.
Akıl
Alper Renda yapmışsın yine.
oyunları da televizyon formatı gibi hissettirse de en azından birilerinin değişik bir şey yapışını izliyoruz. İsterseniz şimdi teker teker dizilere bakalım. Şeref Bey'i izlemeden önce sadece posteri görmüştüm ve diziyle ilgili çok bir beklentim yoktu. Ancak dizi oldukça kötü olarak olmayan beklentilerimi de yıktı.
Seviyorsun beni değil mi Oktay?
He, hem de çok.
Ama niye bazen dövüyorsun? İnsan sevdiğine vurur mu?
Erkek dediğin hem sever hem döver hem.
Dizi başarılı aşçı Şeref Bey'in Şile'deki evinde kalan kiracıları evden çıkarmaya çalışmasını anlatıyor ve komedi türünde. Şeref Bey'in ilk problemi süresi. Bölümü 58 dakika süren bir komedi dizisi izlemek insanı baştan korkutuyor. İnternette süre limiti olmadığı için neden böyle bir şey yapmışlar diye düşünüyorsunuz. Ancak dizi başlayınca her şey daha net
Böyle kara mizah absürt komedi gibi bir şey galiba. İzleyen var mı? Hani o kesin öyle bir şey olabilir. Normal sadece mizaj.
oluyor. Hani tüm televizyon dizilerinde Boğaz'ın ve Kız Kulesi'nin görüntüsü olur ya, Şeref Bey'de de ilk bunları görüyorsunuz.
Ama bu da olmazsa olmaz hocam.
Daha sonra şiveler, garip espriler ve hiçbir şekilde ilerlemeyen hikaye de devreye giriyor.
Oğlum bu bizim yayınlar. <laughs> Ulan bize anlat.
Oğlum bizim yayınlar Exxen'de mi yayınlanıyor lan?
<laughs>
Bizim yayınları anlatıyor oğlum bu.
Hiçbir türlü ilerlemeyen bir aynen öyle. Jivesi, komedisi, garip espriler. Allah Allah.
Ve Şeref Bey kötü bir televizyon dizisi kalitesinde ilerliyor. Dizi iyi bir kadroya sahip ama ortada bir
<laughs> Bizdeki tek şey tarafı burada hepsi şerefsiz yani, onu söyleyeyim.
hikaye olmadığı için oyuncuların yapabileceği çok bir şey yok. Haluk Bilginer bu sene ikinci kere çok kötü bir dizide yer aldı ve bize oyuncuya göre film veya dizi seçmememiz gerektiğini bir kez daha göstermiş oldu. İkinci izlediğim dizi Gibi'ydi. Exxen'deki açık ara en net içerik olan Gibi eğlenceli bir komedi olmuş.
Bunu merak ediyorum mesela.
Dizide iki arkadaş yanlışlıkla saçma bir durumun içine giriyor ve bu durum bölüm ilerledikçe büyüyor. Bana arada espriler fazla tekrar etti ve bölümün sonu hafif kolay bitti gibi geldi ama yine de bu garip dünyayı sevdim. Bundan sonra gelecek bölümleri de izlerim. Üçüncü açtığım dizi Yetiş Zeynep oldu. Bu dizi çocuklar kategorisinde olduğu için bana hitap etmiyor. O yüzden söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ama 2000'lerin başında popüler olan gülme efektinin geri dönmesine şaşırdım. Platformun çocuklara hitap etmesi mantıklı. Ancak Exxen'deki içeriklerin çoğu Pixar filmleri gibi çocuk gelişimine yardım edecek, onların hayal gücünü geliştirecek içeriklere benzemiyor.
Oğlum buradaki var ya.
Disney çocuk
Buradaki her şey de çok iyi be. Bak. Çocukluğumda var ya en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Bir böceğin yaşamıydı galiba bu. Toy Story, oyuncak hikayesi, oyuncak hikayesi, sevimli canavarlar. Bu. Makmasau. Biliyor. Bu. Hatırlıyor musun? Nemo. İnanılmaz Aile, Arabalar, Ratatouille, Wall-E. Neydi lan adı? Neydi ya?
Yukarıya bak.
Yukarıya bak. Heh, yukarıya bak. Oyuncak hikayesi, arabalar. Brave, Brave, cesur.
Oğlum beni sen at Kemal.
Sevimli Canavarlar Üniversitede. Bu eskiye gidiyor buradan. Bu şey, bu duygular neydi ya? Duygu hani şey cesur, cesur. Ha, duygular ne ya? Yo cesur değil lan, ters yüz, ters yüz. Allah senin belanı vermesin. Ben de şaşırdım. Bu da şey, dinozor, o ilk insan çocukla şey yapıyor da. Neydi o? O neydi? Dinozor. Ben manyağım ha.
Şey, eşek şeyi sikiyor. Ne?
Ben o değil lan, o değil lan.
Şey mi, ejderhayı mı?
Inside o değil, o değil. Şunu sonuncuyu diyorum, şunu. Neydi lan? Lan vallahi lan bunu orman çocuğu değil bu ya.
Ejderhanı nasıl eğitirsin mi?
Pamuk Prenses ve 101 Dalmaçyalı.
Değil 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 oğlum, değil ya. Dinozor Shrek değil ya. Şu dinozorla çocuğun. Moana değil, Moana değil.
Ark.
Moana Dino Pixar İyi bir dinozor, iyi bir dinozor. The good dinosaur. Tamam, iyi bir dinozor. Oydu. Hepsi ama çok güzel ya. Vallahi diyorum. Bir de böyle müzikalli falan oluyor ya bazen. Öf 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 öf. Öf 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 öf. Çok çok hoşuma gidiyor. Oğlum bunlardaki çoğu bak Wings müzik girişiyle giriyorum ya mesela. O da öyle ha. Çoğu bundaki müzikal bir şey de anlatır yani. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar.
Gelişimine yardım edecek, onların hayal gücünü geliştirecek içeriklere benzemiyor. Disney Plus ülkemize giriş yaptığında Exxen'in çocuklara yönelik
Ay bu geldiğinde var ya.
dizileri sönük kalacak gibi duruyor. Dördüncü dizimiz Aleyna Tilki ve Cemalcan Cansever'in başrollerinde yer aldığı müzikal dizi İşte Bu Benim Masalım.
İşte bu. İşte bu.
Bu diziyle Disney Channel tarzı bir lise dizisi yapılmaya çalışılmış. Fikir iyi uygulansa ortaya enteresan bir şey çıkabilirmiş. Ama dizi çok uzun ve senaryo çok yüzeysel.
Çalışılmış diyor.
Karakterlerin hiçbir özelliği yok ve kimin ne yaptığı belli değil. Senaryonun klişe olmasını anlarım ama en azından içine 3-4 Disney dizisi yüklenmiş, tam çalışmayan bir yapay zeka tarafından yazılmış gibi olmasaymış. Ha bir de başrol oyuncuları maalesef iyi oynayamıyorlar.
Cemalcan!
Beşinci izlediğim şey
WhatsApp sözleşmesi bana gelmedi, ne yapacağım? Sülo'ya yan basan. Sülo yan basan ne ya Sülo'ya? Bir 12 bir değiştir önce. Bir de bizim çocuklar, moderatörler sana özelden şimdi bir sözleşme gönderecekler. Oraya isim, soy isim, TCNO, arkaya imza. Her sayfaya aynen Çağlar'cığım. Hallet onu. Her sayfaya birer imza atıyorsun. Tamam mı? Okudum onaylıyorum yazıyorsun bir de el yazısıyla.
Son sayfanın arkasına kredi kartının ön yüzü, son kullanma tarihi, isim, soyisim, CVV.
Aynen. Kredi kartı sayılarına göre de OBEP OKK alınarak oradan hangi Erik Dalı üyesisin anketi yapıyoruz.
Evet.
insanların çok şey beklediği Hükümsüz dizisiydi.
Aynen öyle.
Ayla, Müslüm ve Naim'in yapımcılarından gelen dizi net bir mesaja sahip. Zaten dizinin ilk sahnesinde
Benim kafamda niye hala şey çalıyor lan? Bu benim hikayem.
Bir şey diyeceğim, bende çalıyor.
<laughs> Ben orada kaldım lan.
Niye öyle oluyor?
Bu benim hikayem, bu benim masalım. Öyle bir şey varmış bak. Dans ediyorum çünkü istemsiz yani.
bu mesaj seyircilere söyleniyor. Hükümsüz iyi bir kadroya ve başarılı bir görüntü yönetmenine sahip. Büyük ihtimalle dizi Exxen'in içerikleri arasında en çok beğenilenlerden olacak. Bana hiçbir şey de beğenmiyorsun çüş diyebilirsiniz ama evet ben bunu da beğenmedim.
Hiçbir şeyi de beğenmiyorsun.
Dizinin senaryosu çok yapaydı. Karakterler normalde kimsenin söylemeyeceği şeyler, yapmayacağı hareketler yapıyor ve bu da esas yaşananları önemsememi engelliyor. İzleyen
Twitch TR 2021 arkadaşlar. Göstereyim size. 2021'deki en sevdiğim içerik Twitch'teki. <laughs> Hoş. <laughs> En sevdiğim yayıncı. <clears throat>
bölümlerde senaryo daha iyi olursa dizi Exxen'in iyi işleri arasına
Twitch botları siliyormuş abi. Adam yine kendi kanalını gösterdi ya amına koyayım, bomboş.
Ne o? Sıfır izleyici, sıfır izleme, sıfır takipçi. Oy eski günler mi be?
Bugüne kadar çok
Hiçbir zaman böyle bir şey yoktu. Niye yalan söylüyorsun?
Ulan dur başka videoya <laughs> geçtim ya. Hangisindeydim lan ben, kafam da karıştı ha.
girebilir. 6. dizi Vahşi Şeyler. Harika olmasa da kısa süresiyle izlenebilecek içeriklerden. Dizi havalı bir jenerikle başlıyor. Ama sonra şu
Lan dur espri yapma çöktü izleyemiyorum. Et kendine muz mu? <laughs> Ya senin Allah belanı vermesin. Kendine muzu niye etiketledin oğlum oraya? Arkadaşlar kaç kişi burada? Bir sağ baştan sayalım da bu yayında çünkü 20.000 üstü olmazsa.
Bir. Bir.
Valla bir Ali başlattı şu an. 20.000 üstü olmazsa bunda şaka çalışmaz çünkü yayında.
Twitch'i açtım bir anda. Arkadaşlar herkes bir yazarsa sayamayız.
32.000 kişi miyiz? Tamam o zaman devam.
Oğlum ben de buradayım da bu şey olmuyor, yazamıyorum ben.
Oğlum öyle bir taktik yaptık ki Enes. 32.000 kişi benim kanala kilitledin ha şu an. <laughs> Bunu devam et bunu.
ses efektleri
Nasıl?
Ayakkabılarını çıkart,
<clears throat>
Ne yaptı? Twitch'e Didos falan mı attı Enes amına koyayım?
maskeni tak, içeri.
size umutlarınızı çok yükseltmemeniz gerektiğini hatırlatıyor. İçerdiği bazı eğlenceli sahnelerle Vahşi Şeyler, Exxen'deki en iyi içerikler arasına kolayca giriyor. Bu bir başarı mı?
Vahşi şeyler.
O tartışılır işte. Sıra 7. dizi Sihirli Annem'e geldi. Benim burada anlamadığım olay dizinin neden tekrar çekildiği. İstense dizinin eski sezonları alınıp doğrudan platforma koyulabilirmiş. Ancak bunun yerine aynı senarist ve aynı tema müziğiyle farklı oyuncuların yer aldığı yeni bir dizi çekmişler. Exxen şu anda hayal kırıklığı bir platform. Belki ileride bir şeyler değişir ve iyi diziler çıkarmaya başlarlar. Ancak şimdilik sadece talk show ve konuşanları izlemeyecekseniz platforma üye olmanızı önermem. Daha çok
Talk show ve konuşanlar demiş. Hemen.